Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Cargo Simülator iki bin yirmi birdeyiz. Yanımda Yusuf var gördüğünüz gibi. Ve daha sonra da arkamızda şöyle benim firmanın tırları var. Mesela burada Mercedes Actros var. Benim Axor var. Bak bak benim tırlarımı devirdi hıyar. Scania S beş yüz var. Volvo var. Man var. Gördüğünüz gibi. Benim tırlarımı da dağıttı. Her neyse şöyle arkamda Yusuf geliyor. Gel şöyle bir videoya başlayalım. O herhalde videoyu başlaya, başlatamamış. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben normal ışıklarımı açacağım. Hadi gel gidelim. Tabi Discord'dan konuşmuyoruz. Çünkü mobil cihazlarda şey olmadığı için. Böyle. Şimdi şöyle bir gidek bakalım. Benim Aksor'um var. Ben Aksor'umdan gideceğim. Şöyle bir frenleyek. Bir dura. Bak bak arkadan çarptı bana hıyar. Her neyse. Şöyle bir yeşilin yanmasını bekleyek. Nasıl olsa bizim paramız var. Zenginiz. Hiç gerek yok yani. Direkt şöyle gidelim. Arkamda zaten. Şöyle. Daha sonra kapak fotoğrafı da çekeceğim. Şimdi yükü ben alacağım. Daha sonra da bu da arkamdan gelecek. Hafriyat görürsem hafriyatı direkt ben alacağım diyeceğim. Evet, hafriyatı gördüm. Şöyle. Şöyle. Geri geri geliyorum. Daha sonra hafriyata şöyle basıyorum. D'ye de takıyorum. Şöyle. Hafriyatı taktık. Şöyle. Evet, o da taktı. Gelsin bakalım.
Şöyle. Kapak fotoğrafını ben bir çekeyim. Ama biraz şöyle genişleterek. Tamamdır. Şimdi gidelim o zaman. Hadi bakalım. Jet'e kalkıyoruz bu arada. Şöyle gördüğünüz gibi. Hızlı bir biçimde gideceğiz. Ben şöyle sağdan gideceğim. O soldan gitsin. Öyle. Para hileli. Şunu bir firmanın çıkışında çıksın bir. Bekleyeyim. Gelsin. Şöyle bir bakalım. Tamamdır. Geç geç. Geçsen geç. Buradan sola döneceğimişiz. Bak bak önüme hafiften kırıyor gibi. Her neyse. Şöyle. O da dönüyor. Ben de dönüyorum. Gayet güzel. Evet. Gidiyoruz gördüğünüz gibi. Nasipse uçuyoruz baba. <laughs> Yalnız bak bunun yolu ortalayarak şeyden gitmesini sevmedim. Hafriyat jetine kalktık da. Neyse boş ver. O geçiyor beni. Geçsin. Sıkıntı değil, sorun değil. Yavuz'a Yavuz'a da gel dedim. Gelmedi. Her neyse. Ulan jete kalkan hayallerime Rotterdam çeksen ne fayda be. Ratatatata. Hadi bakın gidiyoruz. O yolu tabi ortalayarak gidiyor. Gidiyoruz bakalım. Yükü bırakana kadar süreceğiz. Öyle. Onun altında tabi bilmem kaç beygirlik Mercedes Actros var. Bizi geçiyor işin kötüsü. Jet diye ne hallere düştük be. Ben şimdi Volvo'mu alsaydım var ya bunu saplar geçerdim. <laughs> Her neyse. Ben bu arada gerçek bir tırcı gibi sağdan gidiyorum. O, o bilmem ne yapıyor, yolu kesiyor falan. Şöyle. Devirecektim lan tırı. Her neyse. Kahraman kazana doğru geldik. yüz doksan yedi kilometremiz kalmış.
Şöyle gidiyoruz bakalım. Yusuf da var. Yusuf'a da buradan selamlar. <laughs> Şöyle gidelim bakalım. Buradan ben sağa döneceğim. O da sağa dönecek de hıyar tosladı. İşte usta şoför olacaksın ki bir yere çarpmayacaksın ki. Altında istersen bir trilyon beygir olsun. Öyle çarparsan naneyi yersin işte. Neyse ben bunu bir bekleyeyim dur. Şöyle bir dörtlüme yakayım. Oyunum kastı. Oyun fena kastı. Acayip kastı. Fena kastı dur. Şöyle bir çıkayım oyundan. Şöyle. Neymiş şifresi? Z N S V L R A. Tamam. Z N S V L R A. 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 Tamam. Tamamdır. O ta nereye gitmiş la? Çubuğa mı buğa bir yere gitmiş lan o. Başladığımız yere dönmüş diyeceğim, evet orada. Tamam. Güzel. Artık videoda da neden çıktığımı öğrenir kendisi. Bak bak. Damperine makas diyor bak. Yani altında istersen binlerce beygir olsun, böyle usta şoför olmazsan olacağı bu. Bas bas. Ulan jete kalkacağız dedik ya. Adam bekliyor anasını zaten. Yüzüne kuş sıçsa haberi ol sıçsa haberi olmaz ya. <laughs> Sola geç diyorum. Bak sol, sola geçip sağlamaya da korkuyor. Oğlum geç işte sola la.
Geçsene oğlum soluma. Heh. Oh be. Geç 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 geç. Geçebileceğimi göreceğiz bakalım. Aksor versus Actros. Hadi bakayım. Geçeceğimi göreceğiz. Bak bak. Tam solumda ha. Rampa yukarı yarışıyoruz. Vallahi bu beni geçiyor gibi de ben geçiyorum onu. Ulan altında Actros var diyeceğim, evet. Geçiyor. Ha, bu frene basıyor, tamam. Evet. Biraz reklam oldu da olsun. <laughs> Geçiyoruz bakalım. Bunun bir dorse plakasına bakayım ben. Bu arada Kızılcahamam'a gelmişiz. Ben o zaman Kızılcahamam'ı geçince videoyu şey yapıyorum. Hızlandırıyorum. Haberiniz olsun yani. Ulan ölüme gidelim dedin de mazot mu yok diyeceğim dedim. Evet. Mazot yok. Sapladım geçiyorum vallahi.
Düz devam edin.
Ha, bizimki kaldı arkada. Şöyle.
Evet arkadaşlar, Yusuf'ta herhalde bir sorun oluştu, bir şey oldu, oyundan çöktü. Tek devam ediyorum. Hadi o zaman hızlandırılmış videoya tekrardan devam edelim.